Çekiyor musun?
Arkadaşlar, Noa ilk defa turşu deniyor.
Ve kavun turşusu yiyor. Maya bırak bırak bir gitsin. Maya bırak.
Şey değil mi o anne? Ne o? Kelek mi?
Kelek kelek. Maya, Noa.
No, ay.
Noa mama. Noa mama. Ver ver bana.
No mama.
Noa. Noa mama.
Kelek. Kelek.
Nice, nice.
Mayacığım ilişme.
Çok güzel. Aslında sevdi onu.
Nom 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 nom.
İlişme, rahat bırak.
Sevdi, sevdi.
Bak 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 bak.
Al tut al.
Oh. Hold it, hold it.
Al mamayı.
Noah, hold it.
Noah.
Ah.
Noah, Noah here.
No mama. Mama.
Noah, take it. Ah, take it. Take mama. Take it anne.
Allah'ım yarabbim.
Take turşu. Say turşu.
Ha evet. Turşu diyecek.
Daha abla demeyi bilmiyor.
Hold my hand dedi.
Aldım diyor, ben turşumu aldım gidelim.
Beraber git bakalım.
Hadi bakalım kızlar.
Ama ışık orada yok.
Evet, içerisi çok karanlık aşkım. Bip bip. Aa, aa, aa. No.
Ay. Evet ben de.
Noah, come here. Come this way, Noah.
Işık gidiyor. Turşu elinde mi hala?
Aha. Evet, ışığımız geldi. Noah, mama, turşu, turşu. Pickle.
I got these 3 minutes.
Pickled peanut.
<gasps> Pickle, yummy annem, yummy. Bak bak bak. Aa, turşu. Turşu Noah. Turşu surat Noah. Noah? Noah, let me see. <gasps> Nice. Mama nice anne.
Ablam.
Maya da burada. Sabahtan beri aynı modda. <laughs> Mayacığım dikkat. <laughs> Surata bak. Gel Noah. Come this way. Noah run. Noah run. Noah run. <laughs> Gel. I'm coming. I'm coming. I'm coming, Noah. I'm coming, Noah. <laughs> Ah, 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 ah.
Ne oldu?
Rubbish.
Ya, aman aman elini sokma ama. Çöp niye burada, onu ben kaldırayım. Nerede mama?
Ben koydum atarız diye.
Nerede mama? Ne bakalım mamana? Tam karanlıkta yiyor ya.
O elini silseydik aşkım ya.
Bir şey yok, bir şey sokmadı. Ne var ya? Ne var bu çöp, bırak çöpü.
Emziğini alsana bir.
Çöpü bırak.
Emziğini al da şey.
Şşt, çöpü bırak.
Meme.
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 Meme, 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 meme.
Meme.
Mama.
Mama, evet. Kaka mama,
Noah'cığım.
No, no,
onlar cidden mamalar.
No, rubbish.
kaka.
Rubbish, kaka mama.
Kaka.
Rubbish.
Senin kaka.
Yes, kaka.
Senin mama elinde, mama elinde senin.
Noah'cığım al. Al.
More? More? You want more?
Al. Mo mo.
More turşu? More?
Mo here.
Yok, yeter bir tane.
More?
Onun suyu gitti.
More?
Bak şimdi.
Give me that one.
Ham.
Give me the other
Surata bak.
Gel gel gel.
one. Give me the other one. That one's
Surata bak.
Ver onu, ver onu anne.
finished. Thank you.
Aferin.
Mama.
Gel gel, ham yap. Ham, ham yap.
Mm.
Gel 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 gel, burada görelim, yüzünü görelim ya. Yakaladın mı? Orası çok ışığı açsana aç.
Oh.
Yeterli mi?
Mama.
What, Meme?
Oh. Ah. Ah. Buru. Buru.
Ay.
Gülü.
Today's toy.
Evet arkadaşlar, bu oyuncağı bugün açtık.
Evet. Bugün açtık. You want me to open it? Come sit down here. Come sit here. And I'll open it for you. Sit down. Sit down. Sit down, my love. Sit down, Noah. I'll open it for you. Good girl. There we are. Here you are. Open it. Well done. Take them out. Take them out. Take them out. Take them out, my love. Take them out. Well done.
Bravo Noah.